Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine sizinle birlikte Valorant oynuyoruz. Evet, Valorant oynuyoruz. Geçen bölüm dediğim gibi tam gaz oynayacağım. Evet, yakında yine Poppy Playtime videosunun geleceğini söyledim. Ama o kadar yakında değil. Neyse.
Karşılaşma bulundu.
Buldu, güzel. Yine Sage mi oynayalım, Jett mi oynayalım? Elimi Jett'in olduğu yerde tutayım. Bir Jett oynamak istiyorum. Bugün Jett oynayacağım. Bugün dördüncü elimde artık Jett oynayacağım yani, yeter.
Güzel. Hadi.
Oh. Bir dakika. Bir dakika. Neyse. Ben onu videoda düzeltirim. Bir aksaklık yaşadık da arkadaşlar, ben onu videoda düzelteceğim. Umarım onu videoda düzeltebilirim ya. Videoyu kurmaya çalışırken onu düzenlemeye çalışırım ben. Neyse. Artık başlar mısın? Sinirleneceğim. Bu arada tam gazdan nefret ederim. Tam gaz haritası gerçekten berbat bir mod.
Bize yaptıkları saldırının yanlarına kâr kalacağını düşündüler.
Aa, aa, aa.
Hata ettiler.
Bakın, bakın, bak, bak. <gasps> Neon elindeki bıçağı atsana. Neon atsana. Neon at, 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 at. Neyse. Hmm, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Silah lazım.
Ben kaçar.
Bismillah. Nereye kaçıyorsun la? Gel bakayım. Gel bakayım sana şey at. Bakın. Helal yoru. Helal, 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 helal. Hadi gidelim.
Döneceğim.
Allahu Ekber. Aha, aa orada. Demek ki oradaki ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Zıplayalım.
Hoppa. Hayır. Uzak dur. Benden uzak dur. Sen burada ne yapıyorsun? Hayır.
B'de birden fazla hedef.
Hayır.
Sürpriz.
Dolduruyorum.
Yanlış. Yanlış.
Dolduruyorum.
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 Şu anda çok büyük bir çatışma içindeyiz. Karşı takımla. Bir tane
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
orada mı?
Bir düşman kaldı.
Aha tamam, vurduk.
İyileştiriyorum.
İnşallah A F K değildir. A F K adamlardan çok nefret ediyorum. Bende mi? Ya bana atmış ya. Aha. Bir dakika, kim vuruldu bizden?
Spike yerinde.
B'de düşman görüldü.
Oo, bir dakika, nerede vurdun?
Oo.
Dolduruyorum.
Orada.
Ah!
Nerede vurdun?
Kendim bile değil.
Ha, kazandınız yazıyor. Ben kaybettiniz anladım yani.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz. Birbirinizi kollayın. Bir silaha hayır demem.
Silah lazım. Teşekkürler.
Ben kaçar.
Ne oluyor? Şeyler diyor. Bu arada ben konuşmayı unuttum. Konuşamadım. Sizinle konuşamadım.
Çok eğleneceğiz.
Hakkınızı helal edeceksiniz. Ben şuraya bir tane gülücüğümüzü çizeriz. Bir dakika, nasıl gülücük çiziyorduk?
Hızlı hızlı.
Gidiyorum.
Heh, tamam. Aa, onu kıramıyor muydum? Hoppa! Uzak dur.
Dolduruyorum.
Kimde o?
Hızlı hızlı. Spike düştü.
Ben spike atıyorum valla. İşte gelsin atayım, hiç edemez spike oynayayım.
Ben kaçar.
Spike bende.
Şu köşede pusayım ben.
Hadi hadi hadi.
Ben biraz. Ben spike'ımı göreceğim.
Spike yerleştirildi.
Herif.
Ultim hazır.
Ne oluyor?
Ah.
Ne oluyor? What the? Vandal'a bak ya. Ben de istiyorum. Canım çekti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Neon. Ya sen onu nasıl vuramadın? Ben de eşek kaçakçısı olmuş. Şuna bak. Benim de açıklamam da öyle bir şey ama neyse. Yok, eşek kaçakçısı değilim bu arada. Onu söyleyeyim. Evet. Bir bir.
Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
O değil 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 dur. Çok berbat bir
Dolduruyorum.
Alayım sana. Ne istiyorsun?
esprim var benim şu anda yani. on sekiz yaş.
Silah lazım. Teşekkürler.
Ben arka tarafta müziği mi açık unuttum yoksa bu yeni bir eklenme mi?
Fena değiller. Omoshire.
Ne? Ne dedi?
Gidiyorum.
Popoşire bir şey dedi. Ay, yanlış tuşa bastı. Ay,
Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
aha aha aha.
Zıplayalım.
Al bakalım. Sen de git.
Bu iş bende.
Çık bakayım. Çık bakayım oradan.
Sıradaki gelsin.
Ne yapıyorsun ya?
Spike taşıyıcı düştü.
Ha, ne yapıyorsun?
Spike B'de düştü.
Bu arada e, sanırım Odin çektim diye benim takım bana birazcık kızgın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oluyor oğlum?
Bariyer yerleştirildi. Ultim hazır.
Sen onu nasıl vurdun? Çok iyi vurdun.
Dinlemede hepsini duyacağız.
Ya bu da bu karakter de
Sonlarına sürüklenecekler.
Ne oluyor oğlum?
Bu yarının son turu.
Evet biliyoruz.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Vallahi elimde ne kadar varsa harcadım şu anda. Ben gidiyorum o tarafa. Bak yine oluyor. Niye? Ben arka tarafta acaba müziği mi attım? Eğer oyunun yeni beklentisi de bilmiyorum. Müziği unuttuysam acı helal edin. Gerçi
Bugün ölmeyeceğim.
yok, öleceğim kral. Ama silinecekler ya. Bir dakika çık ilk önce ben bir sis atacağım, sis atacağım.
Görüş kısıtlanıyor.
Sonra bir tane daha atacağım kral.
Kurulamadı.
Tamam şimdi yapalım. Şimdi oynayabiliriz. Tamam gittim. Ne oluyor? Bir kilim bile yok. Gerçi Neon'un da yokmuş. Ve Sage'in de yokmuş ama.
Geri.
Ne oluyor? Ne Ben bu biz bu eli kazanırsak var ya. Ne yaşadığını sorabilir miyim ya? Kanka inşallah. Onlar B'ye mi gitti? Aha. Git yoru, yoruya desteğe git. Yoru destek at.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Kazandık. Valla.
Taraf değiştiriliyor.
Tarafı değiştiriyor.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Allah'ın dediği olur olmazsa yalan olur hoppa.
Silah lazım.
Bitti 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 bitti. Bit bit. Neon, Neon bir gelsene. Neon. Neon. Neon, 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 Neon. Gerçi sesi gitmiyor ama. Saudat ve udat fili iya fiyaydi burra burra. <laughs> Neyse. Evet. iki yaşındaki kardeşim şu anda e, mikrofonda konuş bakalım.
Ev. Ev.
Merhaba de.
Abla.
Zıplayalım.
Ne dediği hakkında en ufak fikrim yok ama neyse. <gasps> Bütün karşı takım orada. Oğlum. Oğlum bir dakika. Bizim Yoru. Ay. Yoru muydu onun adı?
B'de ben kaçar.
Gelme. Abi bir dakika, R yapmam lazım.
Spike B'de düştü.
Geri bas.
Bak orada gördüm, gördüm. Gördüm seni.
Bir düşman kaldı.
Vurdum seni. Vurdum seni. Seni de vurdum.
Sen mi beni geçecektin?
Uhu. Uhu. Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz.
Odaklandığımız için kazandık. Böyle devam.
Bir dakika, bu şu anki harita ne? Bana YouTube'dan YouTube'dan mesaj mı geliyor benim arka tarafta?
Hızlı hızlı.
Daha deminki videoyu açmak için YouTube açmıştım. Onun mesajı falan mı geliyor benim ya? Ne yaptığım hakkında en ufak fikrim yok bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Ha ben silah aldım değil mi? Arada bir silah almayı unuttuğum falan oluyor yani. O çok oldu.
B'de düşman var. A atıyorum.
Oh oh.
B'de düşman var.
B'de düşman adlı cisim görüldü. Bir dakika, ben oraya gidemem şu anda jetle.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Yeah! Tüm takımı çektim. Aferin bana. Gerçi ben şu anda iyi oynamıyorum.
Dolduruyorum.
Bizim takım berbat oynadığı için killleri çekemiyor. Ben de bütün killleri çekiyorum. Ama kaçıncı olduğumu bakmak istiyorum.
Silah var.
Neyse. Bakmamasam daha iyiymiş.
Hepsini duyacağız.
Aha aha. Gördüm onu. Aha öldü. Öldü valla. Saudet ve udettini iyasi.
Son sayı.
Benimle takıl Neon. Onları maymuna çevireceğiz. Alayım seni.
Atarsak alırız oğlum.
Ne istiyorsun?
Eee. Ağzımı aldım. Şerifimi de alacağım. Şerifimle ve şerefimle oynayacağım.
Hızlı hızlı.
Çok güzel.
Hadi hadi hadi.
Silah.
Acaba buraya keşke sprey getirseler. Sprey <laughs> alakalı sprey getirseler çok güzel olur. Duvara yazı falan yazarım. Mesela cesaretiyle yaşamayan esaretiyle ölürmüş. Mükemmel söz.
Hareketleri kısıtlandı.
Bayılırım böyle şey.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne geliyor? Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben ne olduğunu anlamadım ki daha. Kral gidiyorum ben oraya bir.
Ah.
<laughs> Ne yapıyor?
Ah.
Ana vurdular.
Sensör yok edildi.
Vurdular. Allah'ım lütfen bu eli hepsini alsan şeyimi kullanayım ya.
Sahte ışınlanma. Geri geleceğim.
Allah'ım lütfen bu eli alamam.
Spike yerleştirildi.
Hepsini duyacağız.
Bu eli kaybetmek istiyorum.
B'de birden fazla
Yok, Yoru çok iyi oynuyor, olmaz.
Gekko. Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar yeto.
Buradayım. Ultim hazır.
Ama bu çok iyi oynuyor. Bir dakika, ben kaçıncıyım?
Çekilin yolumdan.
İkinciyim. Tamam. Tamam. Sorun yok.
Bu iş bende.
Karşı takımdaki Jett'i mi görüyorum? Evet.
Döneceğim.
Ben Yoru'nun öyle bir özelliği olduğunu hatırlamıyorum.
Geri geldim.
Hoş geldin.
Gidip o spike'ı kurmasaydın zaten.
Yükle ve ateşle.
Neyse.
Bu kadar basit.
Bu halde ultim doldu. Ölmek istemiyorum. Bak ultim. Bak görüyor musun? Gördün mü? Ulti.
Silah.
Evet. Aa değil. O ı. Duru merhaba de. Merhaba de. Aa, mikrofon yemeye çalışıyor. Mikrofon yenmez. <laughs> Yiyecek mi mikrofonu? Afiyet olsun kral. Aa bir dakika, ben neden ortadayım? Ben neden ortadayım? Şimdi hepsi buradan geliyormuş var ya. Aha.
Bakın şimdi.
Bakayım, bakın, bak bak. Evet, bir tane ultimi
Ah!
bir tane, bak bir tane adam gibi vuramadım. Nasıl bir koltuksam artık?
Geri geleceğim.
Şu Deadlock'u da öldürün. İkinciliğimi çalır yoksa o.
Hemşire.
O Deadlock'u öldürsenize karşı takım. Ben ikinci ikinciliğimi... Bu arada hakkımla berbat oynadım. Hepinize şahitsiniz biz arkadaşlar. Ah, etimi sıkma. Vurma.
Sahte ışınlanma. Geri geleceğim.
Hoş geleceğim. Hadi alalım şöyle. Hadi al. Aa, vurdum.
Spike yerleştirildi.
Aa, kurtaramadım. Gidin vurun şu takımı. Sage önden gitme ya. Aha helal.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha. Vur hadi. Hadi oğlum. Mikrofonu sürüyorum.
Bir düşman kaldı.
Git al onu. Nasıl yani?
Kazanan alır.
Evet farkındayım.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Nereye pusalım? Allah rızası için pusacak yeri göster pusayım. Adamlar içimizden geçti. Ne? Abi abi ne? <laughs> Anlamıyorum. Bu da beni sinir ediyor. Abi abi. Yeme beni. Ben yiyecek değilim. Sana otuz bin kere söyledim. <laughs> Ben yiyecek değilim. Her seferinde beni yemeye çalışamazsın. <laughs> Tamam mı? Ben yiyecek değilim. Biliyorum şeker kadar tatlıyım ama neyse. Allahu ek. Atacağım onu oraya. Aha.
Birden fazla düşman görüldü.
Ciddisin. Sen çok ciddisin. Sen git. Bütün takım orada bekle. Karşı takımın hepsi Odin çekti bu arada. Eminim.
Eminim.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike yerleştirildi.
Hiç kendimi riske atamam. Elimdeki Odin'le ne kadar hızlı yerebiliyorsam kanka o kadar hızlı yerim.
Ah! Ah!
Titriyorum. Şu eli artık bir bitirebilir miyiz? Seç nerede? Seç etrafta takılsan kral ya. Zaten Yoru'nun işi yok. Sen merak etme. Yoru o tarafta yırtılmıyor.
Bir düşman kaldı.
Koş.
Sahtekar öldü.
Koş.
Ultim hazır.
Hadi. Hadi. Hadi.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
Savunucular kazandı.
Dünya bir daha sona erecek gibi olursa bana da haber.
Oh. Bu arada ben sonucu falan mıyım? Ya yo hala ikinciyim ya, iyiymiş. Bütün takımı Yoru mu çekti? Helal ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Ben buraya zaten ölüyordum. Poppy Playtime videosu yakında gelecek. Çok uzun kesmiyorum. Ben Bay Axolotl. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.